Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane belirlediğimiz dondurma çizeceğiz. Ama büyük bir dondurma tabii ki de arkadaşlar çiziyoruz. Gözümüz kapatarak bu arada söylemeyi unuttum galiba. Arkadaşlar ben Beli, ben Zehra bu arada. Beli şey senin adın ne?
Beril. R ile.
Ne?
Beril.
Tamam, çok güzel bir açıklama yaptın. Tamam. Arkadaşlar ben renkli külahla yapsam olur mu? Renkli külahlar var da Gaziantep'te. Rengarenk. Ama tek renk var, ben rengarenk yapacağım. Ve büyük çiziyorsundur inşallah.
İnşallah.
Tek bunu yapacaktık arkadaşlar.
Kesin küçük çizdim ya.
Ben de kesin kesin çok kötü yaptım ya.
Bitti benimki.
Dur, benimki daha bitmedi. Sakın bakma.
Zehra arkamı mı döneyim?
Evet.
Tamam.
Bitti.
Nerede nerede? Aa burada. Şurada şurada.
Arkadaşlar.
Şu lacivert.
Ve kesinlikle kaybetti.
Şurada.
Küçük yaptı çünkü. Güzel olmuş mu?
Olmuş.
Ve arkadaşlar videomuz sona erdi. Görüşmek üzere.